Merhaba arkadaşlar Oyna Sevim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Subasa Rise of New Champions Online PvP yine karşınızdayım arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in mutfağına da abone olup destek olsanız çok mutlu olurum. Destek olan arkadaşlar şimdiden çok teşekkürler. 1000 aboneye çok az kaldı. Destekleriniz de olacağız inşallah. Evet başlıyoruz. Zar zor bir rakip buldum bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor herkese iyi seyirler Haydi başlayalım arkadaşlar Evet Eser coştu bir kere İlk golü Eserle atalım 1-0 bir Miracle çekelim. Erikle

Benjamin vurdu kurtardı。kaleci kurtardı。bir を Erik'ten ve 2 oldu. 2 oldu. Oh, kişi de uçtu resmen. Daldı yani. Shark takılı yaptı herhalde. erikten mükemmel bir çalım. neo Drive şut geliyor. Kaleci kurtardı. Kishida-kun, <laughs> <laughs>

At esere, eser gidiyor, eser gidiyor. Bu sefer dragon şut çekeceğim. Dragon Shot. Üç oldu. Oyunda gerçekten rakip bulmak çok zor online'da. Ee, ya bot buluyor ya gerçek oyuncu zor buluyor arkadaşlar.

O Tiger geldi. Bunu da tuttu. Bravo kaleci NDI'ye. <laughs>

Bizde mi sıkıntı oldu? Ya bırak Allah'ını seversen ya görüyorsunuz işte arkadaşlar Zar zor oyuna giriyoruz onda da ne olduğunu gördünüz yani Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar burada bitireyim bari ee, İnternetim de var görünüyor ama abuk subuk saçma sapan şeyler oluyor neyse Oynasam kanalımda Kaptan Tsubasa Rise of New Champions Rakip bulduğum sürece devam edecek rakip bulmak gerçekten zor Yeni Root'lar veya e, Event'ler vesaire gelirse özellikle Root'lar veya yeni hikaye getirirlerse World Yacht ya da Rising Sun pek sanmıyorum ama belki yaparlar bir gün. O zaman da yine e, devam edecek arkadaşlar. Rakip bulduğum sürece de PVP devam eder. Videoyu bura, burada bitiriyorum. E, Oynatıcılarım kanalımda Kaptan Tusvasa Rise of New Champions devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videolar beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında Eşim'in kanalı, Ayfer'in mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça Hoşçakalın.